Şimdi arkadaşlar çekiliş için buradayız ama <laughs> ne yazık ki çekilişi çekemiyoruz. Sipli ya. Oğlum bana çekiliş sitesi bulun. Demin üç yüz otuz iki bir artmış. Kazandıklarını ben iletirim. <laughs> İşte Okan. Evet, kazandıklarını iletecekseniz çekmeyeyim. Ama hakikaten hep ikisine çıkıyor. İlginç bir şey bu. E Ahmet abi ne olacak bu Galatasaray? Of ya ne olacak sorma ya. Vallahi üzüldüm bugün baya. Haksızlık olur yine. Hak G G iletmeyin. Ya bence evet çok haklı Yiğit bu konuda. Giveaway. Dur ekranı size vermeyeyim ya. Vermiş bulundum yanlışlıkla. Ha, Connect with Instagram diyorum. Yok yok bir şey yapmıyorum şu anda. Facebook'a bağlı. Facebook'la Instagram'la bağladım şu anda. Ee, Instagram giveaway'e tıkladım. Ama şu an dondu. Bilgisayar dondu galiba. Nasılsınız? Hoş bulduk. Hoş buldunuz arkadaşlar. Ya uf ya rezillik. Nemo yine bir numaralar çeviriyor. Nemo numara falan çevirmiyorum. Çekilişi halletmeye çalışıyorum. Rezil olduk ya. Bu da çekmiyor. Yapıp çıkacaktım ne güzel ya. Yarın işe gideceğim ya. Üf. Nemo tarzı çekiliş. Bilgisayarda değil misin? Zaten ko- kop- yorumları kopyalayıp yap. Öyle olmaz arkadaşlar.
Simply Heroes'ı tekrar dene demiş. Yapma abi, boşver sana kalsın. Vay on dokuz kişi. Aa, yok bence yanındakilere dağıt. Bugün olmasın, sen git istersen. Yok yok, bugün halletmek istiyorum ya. Yarın işim olabilir çünkü. Yarın açamayabilirim yayın. Diyor ki linki kopyala diyor ama linki nereye kopyalayacağımı anlamadım bu sitede. Durun size de yansıtayım. Hatta şöyle yapalım. Kafamı küçülttüm birazcık. Birazcık küçüldüm yalnız. Sen Instagram'a yazmadın mı zaten yayında olacak diye gelmediler. Bence buradan yapalım. <clears throat> Yazdım. Ben çıkarım, haksızlık olur cidden. Doğukaç telaş aynı. Pa- Cumartesi pazar çek artık. Gelselermiş yayına demiş bu Hancock'ta. Ya arkadaşlar öyle olmaz. Çekilişi Instagram yorumundan yapacağım dediysem Instagram yorumundan yapmak lazım yani, öyle duyurduk. Zaten bin abone olduğumuzdan sonra ee, aga buraya o kadar yorumdan bu kadar adam gelmiş. Yani evet. Haksızlık yapmayalım kimseye de ben şeyi anlamadım. Burada nereye yazacağımı anlamadım. Comment şey picker'ı. Free Instagram giveaway tool. Post U R L'si yap şöyle. Code. Önce login yapın diyor. Facebook'ta giriş yap. Yani Instaboom'a mı girdik yine yani? Gerçekten yine Instaboom'a mı girdik?
Yine Instaboom'dayız abi. Yine para istiyor bak. <laughs> Bir de Facebook'ta giriş yapmıştır olduk buraya. Tebrik ederim kendime. Kafayı yiyeceğim. Chatten ben hariç birine salla gitsin abi. Gap yedi yüz elli. Hah, ilki bedava diyor bak. Oha bu ne? Yuh. Ulan Acun, ulan Acun, başıma bunları sen açtın. Ne güzel. Ben dedim şeyden çekeceğim diye, Twitch'ten çekeceğim diye. Ulan Acun. Ay senin kafana tüküreyim. Bin olunca tekrar yapacaksın zaten, şimdi yayından yapalım. Bin olunca ee, altı tane Insta'dan, altı tane şey altı on iki tane Insta'dan, on iki tane yayından, on iki tane de on, yani onar tane, on iki değil de onar tane falan muhtemelen şeyden çekeceğim. Kötü mü oldu demiş. Çekiliş gram diye bir site var, iyi gibi. Nemo donuna kadar alırlar, oradan girme. Twitch'ten çekme diyen kim? Oha. Acun! Linçleyin Acun'u. Ama bir sürü takipçi geldi. Hem Instagram'dan hem de şeyden, YouTube'dan. Çekiliş gram. Gram. Çekiliş grama tıklamışız zaten. Para istemiş bizden. Giriş yap diyor çekiliş gram. Çekiliş yap. Maillerimi gösteriyor ya size. Şşş, göstermeyeyim her şeyi size. Şöyle. Üye değil misin? Kayıt ol. Facebook'ta giriş yapamıyor muyuz? İsim soy isim. Bu çekiliş gram diyor ki Türkiye'de saldırıya uğruyoruz diyor. O yüzden çekiliş yapamıyoruz diyor şu anda. Acun mu? Gleam diye bir site vardı bir ara. Nemo maili aldım zaten. Vask denediniz mi? Denedik Vask'ı. Vask da para istiyor. sekiz dolar mı istiyor? Öyle bir şey istiyor. Oh, kafayı yiyeceğim. Simpliers'ı bir de bir daha deneyeceğiz. Simpliers. Rezil olduk. Yemin ediyorum rezil olduk. Acun senin kafana tüküreyim. Senin aklına uyan aklıma tüküreyim. Dur göstereyim de. Sonra şey olmasın. Belki çeki çeker lan. Yok. Yine para istiyor. V P N açıp gir çekiliş grama. Bence Acun abi sekiz T L'yi karşılasın. sekiz T L mi? <laughs> Acun'un sekiz T L'si var mı acaba? <laughs> Kod bizi dene abi de denemeye. Hepsini denedim zaten Sude. Hepsini denedim bak, hepsini denemişim bak, tıklamışım. Bunu tıklamamışım. Buna tıklayalım bir de bak. Instagram çekiliş yapmak için tıkla bak. Kafam da küçülüyor. Bak diyor ki. Bak görüyor musun? Bir kullanımlık paket on lira. üç kullanımlık paket yirmi beş lira. beş kullanımlık paket kırk lira. <laughs> Ya herkesin adına bakmadan seç kanka. Yuvarlak kağıt kes. Herkesin ismini teker teker yaz, çevir. üç yüz tane yorum var arkadaşlar. Aslında hepsini kopyalayabilirim ama. <laughs> Kopyalayalım hadi hepsini. <laughs> Nasıl kopyalayacağım lan hepsini? üç yüz tane yorum var. Geleneksel <laughs> yöntemlerle çekiliş demiş birisi. Burada oturduk, Nemo bize manga versin diye uğraşıyoruz. Gözüküyor mu şu an yaptığım şey? Şu an bayağı bütün yorumları <laughs> kopyalayacağım. <clears throat> Çekilişe bile katılmadım demiş Sude. C T R L A, C T R L C. Aynen o kadar kolay trigger. Ulan Acun, senin aklına tüküreyim Acun. Ah Acun ah. Nemo yine modundasın. Süper modumdayım var ya. Of süper. Uğraştığınıza değmez gidip almaktan <laughs> aklından rastgele tut, sayı tut sonra yoruma bak. Öyle olur mu? Oha beş bin kere <laughs> katılmışlar. Bazıları çok katıldı. Nemo çekiliş yapacağım dedi, yapmıyor. Dolandırıcı galiba. <laughs> Ayıp be. Ha bu kadar. Galiba bu kadar yani. Artık alıştık, beceremedi diyorlar. Ayıp be ayıp. Sizin için burada girdiğimiz zahmetlere bak. Deniyorum, ne yapayım? Allah Allah, yanlışlıkla bunu kopyaladım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Oha o ne? Olmaz ki öyle.
Çekiliş yap. En güzel site. Burada alt alta yazıyorsun. Instagram çekilişi de yapıyormuş lan bu. Pro Instagram çekiliş aracı ile çekilişler. Bak bak. Bir sürü... Burayı mı denesek bir de? Dur hemen kaydolayım. Toplam yüz kredim varmış. Yeni çekiliş diyorum. Bu çekecek bence. Bak buna inanıyorum. Bak bu siteye güveniyorum. Bak bu site dolandırıcıya benzemiyor. Yapıştırdım postu, tamam mı? Yorumları çek diyorum. Yetersiz kredi diyor. <laughs> Neyse. Hızlı çekiliş yap ha buraya. Manga. bir dokuz. İki kişi çekilecek. Aa, aa kopyalamıştım, geri gitti. Çekiliş yüz bir kredi ne mi? Üye olmadığın yer kaldım kalmadı. Arkadaş bu ne ya? Haftaya ertele bence de ya da yarın yap. Abi o siteler donuna kadar alacak. Alamazlar. Üye olduk sadece. Oha, yirmi iki izleyici olduk Twitch'te. Ahmet Murat'ın çekiliş macerası. Nemo'nun çekiliş macerası. Funny. <laughs> Ya bu arada böyle gözüküyor kopyala yapıştır yapınca. Avukatın hazır kardeşim demiş. Sıkıntı işte ya. Yayın ismini çekil, ücretsiz çekiliş arama.
Of ya. Of, lanet olsun, lanet olsun. Lanet okumayalım ya. Lanet okuyunca olmuyor işte. Sadece tek başıma çekilişe katılsam bile bana çıkmaz. Zaten çıkamıyor arkadaşlar çünkü çekemiyoruz. Çekiliş app ücretsiz gösteriyor değil mi? Aa bak şu an. Bak. Bu siteye girdim, tamam mı? Instagram post tıkladım. Çekiliş yapa basıyorum. Beni Instaboom'a bağlıyor abi. Instaboom ne abi? Çekiliş paketlerine bak Instaboom'un. Şuna bak. Bin yoruma kadar demiş. Zaten otuz yorum olsa ben çekerim. Sitelerin hepsi maviden mora dönmüş. Hepsi aynı siteden çektiriyor. Ben anlamadım ki ya. Ücretsiz dene diyelim bak. Yine şey istiyor. Üyelik istiyor. Buna da üye oluyoruz arkadaşlar. Buna da kaydolduk. Bak diyor ki hesabına diyor bin yoruma kadar sınırsız çekiliş hakkı tanımlandı. Butona tıklayarak ilk çekilişini oluşturabilirsin diyor. bin yorumluk paket. iki kişi kazansın. Mention sayısı bir kişi. Metin yok. Instagram post adresi. Burası çekecek lan galiba. Lan çekiyoruz galiba. Şşş. Yedek. Yedek iki kişi olsun mu? Yedekte iki kişi mi olsun? Olmasın mı yedek? Ne diyorsunuz? Abi sevinme, çekmez vallahi. Evet. <laughs> Aynen öyle. İki asil iki yedek. Tamam, okey. Hashtag kuralımız yok. Yorumları getir diyorum. Aha çekiyor. Çekiyor. Hadi inşallah Allah'ım. Kafamı büyüteceğim biraz ya. İşleminiz diyor tahmini yirmi saniye içinde tamamlanacaktır diyor.
Çekiliş müziği olsun mu diyor. Çekmiş bak bütün yorumları bak. Daha fazla göster diyorum. Bütün yorumları göstereyim size de. Hak G G demeyin sonra bana. Bak Acun sen gözüktün şurada bir yerde bak, görüyor musun? Bak hepiniz varsınız. Tamam mı? Bak. Müzik çalınmasın. Hayır, YouTube'a atacağız. Müzik seçiniz diyorum. Başlatıyorum çekilişi. yirmiden geriye doğru sayıyoruz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Kendi kafamı büyütseydim ya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kazananlar! Göç Enes'le Bayram Ç G M N ve yedekler Nebi Şahin'le Nevzat Atalay. Evet, kazananlar çıktı sonunda. Sonunda bir site bizim için çekiliş yapmayı kabul etti. Görüntü al demiş Yiğit. Alalım. Nasıl alınıyordu? Şununla mı alınıyordu? Bu neymiş? Windows logo Shift S. Tamam, okey. Ha zaten burada paylaşmak için ekran görüntüsü al varmış. Neyse ben aldım zaten. Okey. Insta hikayende paylaş demiş Acun. Paylaşırız Acuncum ya. Vay be arkadaşlar. Uh! Kerem'in hakkı G G. Hayırlı olsun demişler. Kerem'in hakkı Kerem'e arkadaşlar. Çıkanlardan burada olan yok mu? Yok galiba. Şimdi bu çıkanlar bana acaba beni takip ediyorlar mı? Ona bir bakalım hemen hızlıca. Ee, takipçi, takipçi. Aa, takipçi kısmında arayabiliyor muyuz ama? Ee, Goçen Enes. Buradan bakınca gözükmüyor ya. Telefondan bakmam lazım. Evet arkadaşlar. Bir çekilişin daha sonuna geldik. Allah razı olsun. Çekilişini yap nokta com. Telefondan bir bakalım aynen ona. Beni takip ediyorlar mı? Belki hiçbiri takip etmiyor. Göçen Enes beni takip ediyor.
Bayram da takip ediyor. Evet arkadaşlar, yedeklere bile kalmadı yani. Velhasıl kelam. İkisi de takip ediyor. Ama YouTube'dan takip ediyorlar mı bilmiyorum. Bunu da sorarız. Peki ödülü alıp takipten çıkarsa ne oluyor? Aga be. YouTube'dan. Bilmiyorum. Dördü de etmese bir daha çekse, hoca yüz verse. <laughs> YouTube'dan bakamıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan S S'ini atması lazım bana. S S'ini atar, ben de yollarım hediyesini. Adresini yollar. Yollarım ben de S S'ini. Hediyesini. Allah ha. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir çekiliş yayınının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Muhteşem ötesi bir çekiliş yaptık. Eğlendik. Kudurduk. Çıkmaz yani, o kadar işsiz olamaz. O kadar yabancı site gezdik. Aradığımızı Türkçe siteden bulduk. Vallahi öyle. Ağlayacağım. Demeden yaz hemen çocuklara demiş. Ben eğlenmedim demiş. Ağlama ya, gayet eğlenceliydi bence. <laughs> on dakikadır çekiliş yapacağım. Site arıyoruz. <laughs> Ee, D M'den yazacağım da telefondan yazacağım. O yüzden şey yapamıyorum şu anda. Kendimi full ekran yapayım ya. Bu ekranda kalmamıza gerek yok. Ee, nerede lan o? Hah. Ee, sevgili YouTube izleyicilerim. Ee, videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmalı, <laughs> beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. bin aboneden sonra muhtemelen bir çekiliş olur. O muhtemelen e, YouTube canlı yayınından olur ama bakalım. Hesabını <laughs> Görüşürüz YouTube.